Evet arkadaşlar, bugün bir eşyamız var. Bunu şeylerde kullanacağız. Oyun videolarında falan. Benim de olacak. Ömerciğim var zaten. Ayşe'nin de oldu. Ama bozuk bir şey. Ahmet'in de olacaktır bence. Diyorum, Ayşe'niz göster. T ile başlıyor. Tahmin edin. Telefon.
iPhone, iPhone şeyine benziyor. Ama bunun markası Venüs.
Venüs. Venüs. Evet arkadaşlar, böyle bir telefon.
Ama kalıbını daha almadım.
Kendim görünecek de
Kalıbını daha almadım.
kalıp almak istiyor Ayşe'miz. Pembe bir telefon.
Ama bu teyzemin telefonu.
Evet, Ayşe'miz hediye etti galiba.
Yok, babam babam telefon bozuldu, o yüzden teyzem vermişti. Yıllarca bizdeydi bu.
He, tamam Ayşe'miz. Kapatalım mı videoyu?
Bir şeyler daha söylesen. Dur.
Diğer videoda abone olursanız, beğeniler verirseniz
Bir de, bir de bir şey söyleyeceğim. Hani Yavuz Selim kardeşin dikişlenme videosu da var ya. Orada alt şeyinde alt şey dur alt şeyinde yazıyordu ya, getirme yazıyordu.
ama o iyileşti. Ama hala dikiş var.
Yanlışlıkla onu koymuş. Yanlışlıkla getirdim demiş.
Hı hı.
Ama siz bu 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 videoyu gördüyseniz hatayı düzeltebilirsiniz. Ay, hatayı
Hatayı düzgün okuyabilirsiniz.
evet.
Yani gelmesini okumayın. Gelsin diye kutlamış olun yani. Bu arada iyileşti kardeşim ama hala dikişi var.
Ben bundan YouTube kanalı açacağım bir de.
Açma açma lan.
Açacağım.
Aç da bir şey olmaz yani. Haydi artık keselim. Diğer videoda, çok uzun videoda maç videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya
Maçta değil de hele bir biz konuşarak uzun video çekelim. Neyse, görüşürüz.
görüşürüz. Diğer seri gelir.